Merhaba arkadaşlar. Yılın ikinci Merkür Retrosu başlıyor. 10 Mayıs 3 Haziran arası Merkür Retro, yılın ikinci Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Yükselen burcumuza göre olan etkilerini kısa kısa anlatacağım videomda. Ama önce başlayalım. Merkür Retro'nun genel teması ne? Nerelere etkiliyor? Hangi sektörlere etkiliyor? Bize genel etkisine, sonra özele doğru gideceğim. Şimdi öncelikle Merkür bir iletişim gezegeni. Dolayısıyla bir iletişim gezegenimiz geri geri gider iken öncelikle iletişim konusunda sıkıntılar yaşamaya açık bir döneme doğru giriyoruz demektir. Merkür üstte de üstlük ikizlerde geri gitmeye başlıyor. İkizlerde zaten temasında hem Merkür ikizlerin yönetici gezegeni, ikizlerin de ana temasında hep iletişim var. Dolayısıyla bu kadar çok iletişimin ön plana çıkmış olması demek ki bizim bu burada iletişim konusunda bu dönem içerisinde genel etkide hepimizin zor iletişim kuracağını, yanlış anlama ve anlaşılmalara, gereksiz gerginliklere son derece açık bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Şimdi Merkür'ün genel etkisi ve ikizlerinkinde ikisine birlikte bakarsak her türlü iletişimi kullanan kişiler ve sektörler, sözlü, yazılı iletişimle ilgili olan konular ve bu sektördekiler işte eğitim öğretim konuları, satış pazarlama konuları, ticaret konuları, seyahatlerle ilgili olan konular, iletişimle ilgili, yazılı görsel medya ile ilgili, sosyal medya ile ilgili olan konular hayatımızda çok ön planda olmuş olacak arkadaşlar. Merkür Retro sürecinde artık biliyorsunuz ama yine de tekrar ediyoruz. Yeni başlangıçlar yapılmaz. Alım, satım yok. Başlangıç, bitiş, revizyon, değişiklik yok. Bu dönem içerisinde yeni bir şeye başlamak, yeni bir şeyi hayatımıza almaktan uzak durmamız gerekiyor. Aynı zamanda geçmişi getiriyor Merkür biliyorsunuz. Merkür geçmişteki konuları ve kişileri tekrar hayatımıza getireceği için bu dönem içerisinde geçmiş konular ve geçmiş kişiler hayatımıza geliyorsa bil ki sen bunu çözmediğin için hayatına geliyor. Bunu çözüp bitirip kaldırman için senin önüne düşüyor demektir. Bu dönem geçmişten gelen kişileri hayatımıza alamayız. Bu dönem içerisinde yeni bir elektronik eşya, elektrik elektronik aletlere de son derece etkili. Dolayısıyla bu dönem bozulabilir mi? Bozulabilir. Şimdiden bilgisayarınızın ve telefonunuzun yedeklerini halletmenizi tavsiye ediyorum. Burada güvenlikle ilgili sıkıntılar da çıkabilir. Buralara dikkat edelim. Aynı zamanda elektronik aletler almak, satmak, Yeni bir işe başlamak, imza gerektirecek, resmi imza gerektirecek başlangıç ve bitişlerden uzak durmalısınız arkadaşlar. Yeni bir ilişkiye de başlamıyoruz, işe de başlamıyoruz, alım satım da yapmıyoruz bu dönem içerisinde ve tabii ki iletişimimize dikkat ediyoruz. Aslında ben beyaz derken, sen de beyaz derken bir türlü o beyazda ortak noktada buluşamamamızın gerektirecek böyle incir çekirdeğini doldurmayacak şeylerden gereksiz gerginliklere son derece açık bir dönemdeyiz. Tekrar ediyorum, iletişimde dikkat ama her türlü başlangıç, bitiş, revizyon, yenilikten uzak durmamız gereken bir sürece girdik 10 Mayıs 3 Haziran arasında. Şimdi yükselen burcumuza göre hızlıca bir anlatalım. Özellikle bu genel etki hepimiz için geçerli. Peki sizin yükselen burcunuza göre hangi konularda, hangi evimde geri geri gidiyor, benim hangi evimde ya da kimlere dikkat etmem lazım bu iletişim konusunda diyorsanız işte onu anlatacağım size. Şimdi yükselen burcunuza göre ama kendi doğum haritanıza göre bakmak isterseniz bu genel etki biliyorsunuz, yükselen koçlara göre anlattığım zaman evet hepsini anlatıyorum. Ama benim doğum haritamda ikizler nerede diye baktığınızda işte ona nasıl bakacağınızı yukarıda linki de koyuyorum. Tutulmaların etkisi nasıl bakılır videosuna oradan seyrederek öğrenebilirsiniz arkadaşlar tam olarak nerede olduğunu. Yani doğum haritanızda hangi eve geliyor ikizler ve boğa, oradan bakarak siz de kendi doğum haritanıza göre yorumlayabilirsiniz. Şimdi şunu da söyleyelim. Merkür'ün retrosu tamamen ikizlerde değil. İkizler bitecek. 23 itibariyle 23 Mayıs itibariyle boğaya geçecek. Dolayısıyla biz bu retro sürecini aslında iki part halinde yaşayacağız. Önce bir ikizler retrosu bitiyor, bitmeden boğanın tarafına geçiyor. Boğa da bitip tekrar ileri hareketine dönecek 3 Haziran'a kadar. Dolayısıyla bu şimdi yükselen burcunuza göre de iki part halinde anlatacağım. Önce ikizler tarafı hangi evimizi, hangi konuları ve sonra boğa tarafına geçtiğinde de hangi konuları etkiliyor, iki part halinde yükselen burcunuza göre başlıyorum anlatmaya. Evet, yükselen koçlarla başladığımızda yükselen koçların 3. evinde arkadaşlar. 3. ev zaten bizim iletişim evimiz. Dolayısıyla yükselen koçlar için böyle bangır bangır iletişimde alarmlar veriyor. Özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, yakın etrafınızdaki insanlar. Gün içerisinde en fazla iletişim kurduğumuz çekirdek çevremizdeki her türlü insanla ilgili, kişilerle ilgili ne yazık ki iletişim konusunda gerginlikler, yanlış anlamalar, anlaşılmalara son derece açık bir dönem içerisindesiniz. Özellikle burada yakın çevre ve kardeşler iletişimde dikkat edin. Bu dönem içerisinde yeni bir süregelen işleriniz için demiyorum. Çünkü süregelen bir İşiniz varsa bunun nihayetine erdirebiliriz. Ama bizim için yeni bir iş, yeni bir proje, yeni bir anlaşma, yeni bir ticaret, bir şey almak, satmak, imza atmak kısmında dikkatli olmalısınız. Bu dönemi iyice değerlendirip siz onu bir okuyun, şu retro bitsin, ondan sonra kararınızı verip imzanızı atın. Merkür Boğa'ya geçtiği zaman sizin için ikinci etap dediğimde daha çok ayın son haftası, yani Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftası itibariyle finansal konuları çok daha güçlü yaşayacaksınız. İşte burada parayı hareket ettirmemeniz gereken bir süreçtesiniz. Şu dönem parasal konularda bir görün, ondan sonra parayı hareket ettirin. Dolayısıyla etüt yapmak, evet, ne aldım, ne verdim, kaç kazandım, kaç kazanırım dediğiniz konuların her birini bu dönem içerisinde oturup çok güzel etüt yapabileceğiniz bir dönem. Ama şu dönem alım satım, parayı hareket ettirmekle ilgili sıkıntılar olabilir. Aynı zamanda yine geçmiş ödemelerle ilgili ekstra sürpriz ödemeler gelebilir, borçlar gelebilir karşınıza. Buraya da dikkat edin arkadaşlar. Yükselen boğaların ikinci evinde direkt zaten Merkür Retro para evinize böyle pat diye girmiş durumda. Demek ki parayı böyle bir durduğumuz, bir frene bastığımız, şu an sadece etüt ettiğimiz bir dönemdeyiz. Şu dönem içerisindeki yatırım, alım, satım, ortaklık, parasal konular, iş değişiklikleri sizin için uygun değil. Bu dönem içerisinde her türlü bu konuda gelen yenilikleri tamam alalım, değerlendirelim, sonra geri dönelim yaklaşımında olmalısınız. Para konusunda, finansal konularda sürpriz borçlar da, geçmiş borçlar, ödemeler de gelebilir. Bu dönem içerisinde iş, para hareket ettirecek her türlü şey için bir frene basıp iyice etüt etmeden hareket etmeyin sevgili yükselen boğalar. Sonraki etapta Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftası sürecinde birinci evinize geliyor. İşte artık burada kendinizle ilgili bir karar süreci. Bu dönem özellikle size geçmişi getirebilir, geçmiş ilişkileri getirebilir, geçmiş konuları getirebilir. Bunları da demek ki çözmediğin bir şey varsa geliyor önüne, bunu çözüp kaldırman gerekiyor bu süreç içerisinde. Ayrıca kendinle ilgili bir karar alma, bir karar bildirme zamanı. Evet, burada iyice düşünelim bu süreç içerisinde. Çünkü bu dönem verdiğimiz kararlarda sonrasında çok arkasında duramama durumumuz var. Sen şu zaman kendinle ilgili karar vereceksen bir düşünüp 3 Haziran'dan sonra açıklamayı ve bundan sonra emin olmayı bir beklemeden adım atmamanı tavsiye ederim sevgili yükselen boğalar.
Yükselen ikizlerin birinci evinde başlıyor. Zaten kendi tepesinde bir Merkür retro. Zaten yükselen ikizler için kendi yönetici gezegeni geri giderken ne yapacak? Senin yönetici gezegenin geri giderken sen de kenarda saygıyla bekleyeceksin demektir. Patron geri giderken senin ileri gitme şansın yok. Demek ki o zaman şu an bir durma zamanı. Bizim için yeni başlangıç, yeni iş, yeni ilişki, bir şeye adım atmak ve imza atmaktan tamamen uzak durmalıyız. Şu an kendinle ilgili bir karar geldi gittileri de yaşıyorsan sen bunu iyice etüt etmeye devam et. Haziran sonrasında çok daha net göreceksin. O yüzden bu dönem düşünmeye, yazmaya, çizmeye, tasarlamaya devam ediyoruz. Yükselen ikizler Mayıs'ın sonu itibariyle daha çok 12. evinde olduğu için 12. ev geçmişteki konuları ne yazık ki bilinçaltı evinde böyle eski konuları gündeme getirir. Eskiyle ilgili olan konular, kişiler aklımızda döner durur, onlarla ilgili bir haber alırız vesaire. Şu geçmiş konuları tamamen uzak durmamız gereken bir süreçteyiz. Sevgili yükselen ikizler. Yükselen yengeçlerin 12. evinde başlıyor. İşte bu süreç yükselen yengeçler için geçmiş konuları da, kişileri de, olayları da çok fazla kendi içimizde döndürdüğümüz bir sürece doğru gidiyoruz. Burada biraz kafa karışıklıkları getirecektir 12. evde geri giderken. Öyle miydi, böyle miydi, şu muydu, bu muydu ya da bu niye oldu diye oturup iyice onu kurcalama durumunda bulacaksınız kendi kafanızın içinde. 12. evdeki Merkür Retro birazcık zordur. Zihin olarak çok yorgun ve gergin yapar. O yüzden bu dönem ruhsal ve fiziksel sağlığımıza çok dikkat etmemiz lazım. Sinirsel kökenli hassasiyeti olanlar, solunumla ilgili olan hassasiyeti olanlar da ekstra dikkat etsinler. Çünkü işin bir ucunda sağlıkla ilgili gündemde gözüküyor. Sevgili yükselen yengeçler. Yükselen yengeçlerin boğa tarafına geçtiği zaman, yani ikinci partı Mayıs'ın 23'ünden sonraki süreçte sosyal çevredeki iletişiminle ilgili daha çok etkileyecektir. Dolayısıyla bu dönem sosyal çevre ilişkilerimizde geçmişteki konuları, mevcut sosyal çevremizle geçmiş konuları ortaya koyup düşündüğümüz, tartıştığımız, tekrar ısıttığımız, tekrar gündem yaptığımız ya da geçmişteki ekipler, organizasyonlar, işte gruplar, arkadaşları hortlatan bir sürece doğru gelebilirsiniz. Bu dönem dediğim gibi zaten geçmişten uzak dur. Merkür Retro mottosu. İletişimde de gergin iletişim yapmayın. Geçmiş konuyu da kimseyle ısıtıp gündem yapmayın. Sevgili yükselen yengeçler, sosyal çevre ilişkilerine dikkat. İletişimine dikkat.
Yükselen aslanların 11. eviyle başlıyor. Yükselen aslanlar zaten gündeme o kalabalık sosyal çevre, iş ortamı, sosyal çevre, akrabalar, o burada böyle bir iletişememe problemi var. Nereye elimizi atsak bir geçmiş konu, bir çözülmemiş bir şey, bir eskiden şu olmuş, eskiden bunu yapmışız, bunu demişiz mevzuları önümüze dökülebilir. Ama biz bu dönem içerisinde geçmiş konular geliyorsa tabii ki sen çözmediğin için geliyor. Demek ki o kişiyle ya da o olayla ilgili bir şeyin üstünü örtmüşsün ya da içinde kafanda tam tamamlamadığın için işte o senin önüne düşüyor. İşte bunu alıp toparlayıp bitirip rafa kaldırma zamanı sevgili yükselen aslanlar. Sosyal çevre, geçmiş arkadaşlar, geçmiş konular, geçmiş gruplardan gelişmeleri getirecektir. İkinci döneminde Mayıs'ın son haftası itibariyle ve Haziran'ın ilk haftası Merkür Retro'nun Boğa'ya geçtiği kısımda yükselen aslanların gündemine bu sefer kariyer geliyor olacak. İş arkadaşlarımız, işle ilgili olan konular, geçmişteki bir iş, bir projenin tekrar gündeme gelmiş olması, oradaki bir sıkıntının tekrar hortlaması gibi ya da geçmişteki çalıştığımız iş yerinden bir haber almak gibi, eskiden başvurduğumuz ama sonuçlanamayan bir işten sonuç almak gibi hayatımıza almamamız gerekiyor. İyice değerlendirmeliyiz. 3 Haziran sonrasına atın programı. Yükselen Başakların 10. evinde başlıyor bu Merkür Retro. Direkt konuya kariyerle ilgili geliyoruz. İşle ilgili, iş ortamıyla ilgili, işteki arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, mesai arkadaşlarımızla iletişimimizde zorlandığımız bir sürece doğru gidiyoruz. Özellikle buradaki iletişiminize ekstra dikkat etmenizi öneriyorum sevgili yükselen Başaklar. Kariyer konusunda burada yeni başlangıç yok. Yeni imzalar yok. İş değişikliği için bu dönem uygun değil. Mülakat yapabilirsiniz, görüşebilirsiniz her türlü ama yeni başlangıç için Merkür Retro'nun bitimini beklemenizi tavsiye ederim. Yine Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftası, yani Merkür Boğa'ya geçtiği zamanki kısımda özellikle yurt dışı ile ilgili bir konunuz var ise bu dönem içerisinde o hayatımıza gelebilir. Ne olur bugüne kadar oradan beklediğimiz bir gelişmeyi ortaya çıkartır. Önceden düşündüğümüz, yapmayı planladığımız yurt dışı işleri, yurt dışı konuları tekrar hayatımıza gelebilir. Dolayısıyla 9. evin kapılarını açtığı için yurt dışı konularıyla, uzaklarla ya da şehir dışı ile ilgili olan konular hayatımıza gelecek bu Merkür Retro süreci içerisinde. Yükselen terazilerin 9. evinde arkadaşlar. 9. ev bizim Eğitim, öğretim, akademik kariyerle ilgili olan evimiz, yurt dışıyla, şehir dışıyla, uzaklarla ilgili olan evimiz, evli olanlar için eşimizin ailesi ve çevresiyle ilgili olan evimiz ve hukuksal süreçlerimizi anlatıyor. Bu dönem içerisinde yükselen terazilerin öncelikle yeni bir dava, mahkeme sürecinden kesinlikle uzak durması gerekiyor. Yani bu dönem içinde bir şeyi başlatmak doğru değil. Bir. İkincisi, iletişimde kiminle iletişime dikkat edeceğiz? Eşimizin, partnerimizin, çevresindeki insanlarla, ailesindeki insanlarla biraz iletişimde zorlanabiliriz. Oralarda iletişimde çok mecbur kalmadıkça uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu dönem yeni bir eğitime başlamak, yurt dışı ile ilgili bir yeni süreci başlatmak doğru değil. O iş elinizde sürünür gider, uzak durun. İyice araştırın, netleştirin, her şeyi yazın, çizin, oturtun. Haziran'dan sonra hayatınıza alabilirsiniz. Merkür Retro'nun Boğa'ya doğru geçtiği dönemde, yani Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftasındaki süreçte daha çok parasal konularla ilgili, borçlarla, kredilerle ilgili, geçmiş borçlar, geçmiş ödemeler kısmı vardır. Bu dönem içerisinde yeni bir borca, krediye girmek de çok doğru değil. Parasal konularda şu dönem risk olan, bizi zorlayacak her türlü şeyden uzak durmalıyız. Elimizde sürünür gider o parasal konular. Dikkat edin arkadaşlar. Bir de bu dönem daha çok eşinizin parasıyla ilgili gündem ya da aileyle parayla ilgili olan gündem sizi iletişim anlamında, kafa anlamında, konuşma anlamında burada zorlayacak gibi gözüküyor. Yükselen akreplerin 8. evinde, 8. evde hem ortak para evimiz hem sağlıkla ilgili olan evimizdir. Merkür'ün buradan geçişi sinir sistemi ve solunum sistemi ile ilgili olan hassasiyeti olan kişiler için ekstra dikkat etmeliyiz. Yükselen akrepler için sağlık konusu bu Merkür Retro boyunca solunum, sinir sistemi hassasiyeti, omuzlarımız, ellerimiz, kollarımızla ilgili olan hassasiyetimiz var ise bunları hortlatabilir. Buraya dikkat edelim. Onun dışında ortak para konuları ile ilgili bu dönem iletişimde en çok zorlanacağınız yerler aile ile para mevzusunda zorlanırsın. Eşinin parası ile ilgili gündem olur. Buralarda zorlanırsın. İş ortağının parası ile ilgili olan konularda zorlanabilirsin. Bu dönem böyle ortak para mevzularından, mal mülk miras mevzularından, senin param benim param mevzularından uzak durman gerekiyor. Sonrakindeki süreçte, yani Mayıs'ın son haftasıyla Haziran'ın ilk haftasındaki Merkür'ün Boğa'ya geçişi olan sürecinde ikili ilişkilerde yanlış anlama ve anlaşılmalar da sıkıntılı bir süreç. Özellikle partnerimizle geçmiş konuları hortlatmak ya da geçmiş bir kişiyi hayatımıza almak, onu konuşmak, onunla ilgili bir, yani geçmişteki kişileri de konuları da partnerinizle gündem yapmamanızı tavsiye ederim. Bu dönem geçmiş kişilerin hortladığı bir dönemdir de.
Eski kişiler hayatımıza girmeye çalışabilir, bunlardan haber alabiliriz ya da bir şekilde onlarla ilgili bir gelişmeler duyarız. Bu dönem geçmiş kişileri hayatımıza almak için zaten doğru bir dönem değil biliyorsunuz. Ama mevcut ilişkinizle de geçmiş konu ve kişileri ilişkinizden uzak tutmaya dikkat ediniz. Yükselen yayların 7. evinde direkt ilişki evinde, direkt partner evinde başlıyor Merkür retro süreci. Geçmiş konular mı gelmiyor? Geçmişteki kişiler mi gelmiyor? Ex aşklar mı gelmiyor? Onların konuları mı gelmiyor? Senin şöyleydi, benim böyleydi mevzularına aman sakın diyorum girmeyin. Çünkü burada ortak bir noktada buluşup da barış imzalama şansınız yok. Bu gergin iletişim hiç yoktan ilişkimize zarar verebilecek noktaya kadar gelebilir. Bu dönem ilişkisi olmayanlar ya da ilişkisi olanlar da geçmişten gelen kişileri hayatımıza almak için zaten doğru süreç değil biliyorsunuz sevgili yükselen yaylar. Eski aşklarımızın ya da onlarla ilgili olan konulardan tamamen uzak duracağız. Bu dönem yeni bir ilişki, yeni bir tanışıklık için evet tanışın konuşun ama bunun adını ilişki koymak, hayatımıza almak için doğru bir süreç değil. Demek ki yeni ilişkiye de başlamıyoruz. Eski aşklarımızı da hayatımıza almıyoruz. Mevcut ilişkimizde de geçmiş konuları ve kişileri gündem yapmamaya özen göstermelisiniz. Sonraki süreçte Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftasında Merkür Retrosu Boğa'ya geçtiğinde en çok zorlanacağınız yer sağlık konuları, sinir sistemi, solunum sistemi, omuzlarınız, eller, kollar, parmaklar hassasiyeti olanlar varsa buraya ekstra bu dönem içerisinde dikkat edin. Buralarda zorlayabilir ama mesai arkadaşlarınızla iletişemeyebiliriz. O yüzden en çok burada iş arkadaşlarımız, yan masamızdaki amirimiz, birlikte çalışanımız her türlü iş ortamında gerginlikler yaşayabilirsiniz. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yükselen Oğlakların 6. evinde başlıyor. 6. ev bizim sağlık evimiz. 6. ev bizim iş ortamımız. Demek ki yükselen Oğlaklar Merkür Retro sürecine işteki mesai arkadaşlarımız, astımız, üstümüz, birlikte çalıştığımız iş arkadaşlarımızla ilgili ne yazık ki iletişim problemleri yaşamaya en yatkın zemin burada. İş ortamındaki insanlarla iletişiminize dikkat. Gereksiz gergin iletişimden uzak durun. Ne dediğinize bakın, ne yazdığınıza bakın, mailinize bakın, okuyun öyle tekrar gönderin. Attığınız mesaja bakın gibi. Toplantılarda da söylemek istediklerinizi böyle çok deklare edemeyip yanlış anlaşılabilirsiniz ve bu da gereksiz gerginlik yaşamanıza sebebiyet verir.
Sonraki süreçte Merkür Boğa'ya geçtiğinde, yani Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın ilk haftası itibariyle 5. evimizde havada aşk kokusu var. Ama eski aşklardan güzel kokular gelmez. Sakın yanılmayın arkadaşlar. Geçmiş konular, geçmiş kişiler hortlayabilir. Aşkımızda, mevcut ilişkimizde de ilgili geçmişte çözmediğimiz bir şey varsa demek ki bunu çözmen için geliyor. Bu ilişkide bu çözülmesi gereken, ortaya gelen bir konu varsa otur, konuş, çöz, bitir, hallet ve kaldır zamanıdır. Aynı zamanda geçmişten gelen aşklara da kapalıyız. Çünkü Merkür Retro'da gelen Merkür Retro'da gidiyor. Bunu artık biliyoruz arkadaşlar. Yükselen kovaların aşk evinde başlıyor. Evet, burada da yükselen kovalar için havada eski aşk kokusu var. Aşk, eskide bıraktığımız kişilerle ilgili haberler mi alıyoruz, görüyor muyuz? İşte bir şey görüyor, onu mu hatırlatıyor? Böyle bir eskiye dönüş var, bir eskiye gidiş var. O niye böyle oldu diye bir sorgulamalarımız var. Ya da mevcut ilişkimizle eksleri konuştuğumuz bir dönemse bu da tamamen ilişkiye zarar verecek bir şey. Dolayısıyla şu dönem eski aşklar, kişiler, konulardan uzak durun arkadaşlar. Yeni bir ilişkiye başlamak için doğru bir zaman değil. Bu dönem içinde birisiyle tanışmış olsanız bile tabii ki tanışmak, konuşmak, iletişim kurabiliyorsanız, kendinizi güzel ifade edebiliyorsanız ya da siz karşınızdakini doğru anlayabileceğinizi düşünüyorsanız tabii ki çay için, kahve için sohbet edin. Ama bu kişi benim hayatımda, ben yeni bir aşka başladım, çok aşık oldum, tanıştım dediğim birisiyle bu retro bitiminden sonra bu muymuş benim aşık olduğum kişi deme ihtimalin çok yüksek. O yüzden yeni aşk için doğru bir zamanda değilsin. Merkür İkizlerden çıkıp Boğa tarafına geçtiğinde, yani retronun ikinci partı kısmında senin için gündemde daha çok evle ilgili olan konular var. Yani Mayıs'ın son haftası, Haziran'ın ilk haftası ebeveynlerle ilgili olan konular, evle ilgili olan konular, tadilatla ilgili olabilir, taşınmayla ilgili mevzular, yani trafik, iletişimimiz buralarda, kafamızı, mesaimizi buralara harcayacağız gibi gözüküyor. Buradaki iletişime, yani aileyle ilgili olan iletişime dikkat etmen lazım. Bu dönem içerisinde ev taşımak da doğru bir şey değil. Yeni bir ev almak, ev satmak ve işte kontrat yapmakla da ilgili doğru bir zaman değil. 3 Haziran'ı bekleyin sevgili yükselen kovalar. Yükselen balıkların 4. evinde başlıyor Merkür Retro. Ailemiz, ebeveynlerimiz, oturduğumuz ev, tadilatımız, yeni ev alıyoruz, satıyoruz, değiştiriyoruz, taşınıyoruz mevzuları, aman bir durun. Bu dönem içerisinde buradaki değişiklikler, ev almak, satmak uygun değil, taşınmak uygun değil, yeni bir ev tutmak, kontrat yapmak için uygun değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu geçmişte yaptığınız bir kontrat vesaire ise burada taşınmanız gerekiyorsa son derece böyle iyi fizibilite yapıp hareket etmeniz gerekiyorsa, yapılmış bir işin devamıysa okey, ama ben gideyim de ev alayım da ya da bir ev tutayım da kısmından ne yazık ki bu dönem Uzak durmanız gerekiyor. O evdeki ya da o anlaşmadaki gördüğünüz, anlaştığınız hiçbir şey Merkür Retro bitiminde sizin beklentinizi karşılayamayabilir. Dikkat edin. Bu dönem evinizin için elektronik eşya almak, satmak, sıkıntı, ev eşyalarınızla ilgili, evdeki cihazlarla ilgili, mutfak aletleri olur, işte evdeki elektronik cihazlar olur. Bunlarla ilgili arızalarla karşılaşabiliriz. Bunu olabildiğince idare ediyoruz. Yeni bir şey alıp satmıyoruz. Merkür'ün boğa tarafına geçtiğinde, yani ikinci parti kısmında bu sefer gündemde daha çok üçüncü evin konuları var. Artık gündemde daha çok böyle yakın çevremizle, kardeşlerimizle uğraştığımız bir dönem. Onların hayatında bir gündem, onlarla mesai harcadığım bir döneme doğru gideceksin demek. Şimdi bu süreç içerisinde imzadır da aynı zamanda üçüncü ev sözleşme, anlaşma, kontrattır da, ticarettir de, alım satımdır da. Bu dönem konuşun, anlaşın, yazın, çizin, her türlü yapın ama işin imza sürecini, yani resmi finaline taşımak için 3 Haziran'a kadar süreci uzatmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, en hızlıca yükselen burcunuza göre Merkür Retro'yu anlattım. Şimdi şöyle düşünün, bu retrolar aslında bir dur, bir kendine dön, neyin yarım, neyi bitirmen gerekiyor, evde mi, işte mi, özelde mi, ilişkide mi, her türlü eskiden gelen ve uzun zamandır bizimle sürümcemede olan her şeyi çöz, bitir, kaldır, rafa kaldır zamanıdır. Bu dönem şunu da yapayım, bunu da alayım, bunu da başlayayım, bunu da bitireyim zamanı değil. O yüzden yeni başlangıç, değişim yok. Eskileri bitir, toparla, kaldır zamanı. Bu dönem hayatına gelen her türlü eski kişi ve konulardan uzak dur ama bunları çöz. Uzak dur derken görmemezlikten geldiği, sen bunu çözmediğin için önüne geliyor. Demek ki burada bitirmediğin, noktasını koymadığın bir şey var. İşte burada noktayı koyup rafa kaldırma zamanıdır. Arkadaşlar, iletişim konusu çok baskın olduğu için Merkür, ikizler vesaire. O yüzden herkes yanlış anlamaya, anlaşılmalara çok açık bir dönemdeyiz. Lütfen her türlü iletişiminizi yazdığınızı da söylediğinizi de çok böyle daha temkinli olun. Gereksiz gerginlikten uzak durun. Aslında olmadık bir şeye gerilip küçücük bir şeyden mevzu çıkartabiliriz de Merkür Retro zamanında. Az vukuatlı, az hasarlı bir Merkür Retro diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşçakalın.